O mutlu güzel günlere, huzur dolu geleceğe, hep beraber kol kola, karnı tok çocuklara.
Coşkuyla akan nehirlere, pırıl pırıl gözlere, gururla atan kalplere, gür ormanlar gölgesinde
O güneş şimdi doğsun, karanlıklar yok olsun, bizimle gel bu yolda yürüyelim kol kola.
Az kaldı, az kaldı, hem de çok az kaldı. El ele kol kola, birlikte yan yana. Az kaldı, az kaldı, hem de çok az kaldı. El ele kol kola, birlikte yan yana. La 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 la.
Umut dolu gönüllere, şen şakrak gençlere, hep beraber kol kola, gülümseyen sofralara.
Mavi yeşil ülkeme, cıvıl cıvıl kuşlara, hep beraber kol kola, bir özgürlük şarkısında.
O güneş şimdi doğsun, üzüntüler son bulsun,
Bizimle gel bu yolda yürüyelim kol kola.
Az kaldı, az kaldı, hem de çok az kaldı. El ele kol kola, birlikte yan yana. Az kaldı, az kaldı, hem de çok az kaldı. El ele kol kola, birlikte yan yana. Az kaldı.
Nilgün Hanım, nasıl oldu da aday oldunuz? Nasıl verdiniz bu kararı? O anı bizimle de paylaşır mısınız?
Ailemle oturduk, karar verdik. Böyle bir düşüncem var. Eşim de sağ olsun destek verdi, çocuklarım da dahil. Destek verdiler. Biz de gittik genel merkezde adaylığımızı verdik. Oradan da 4 milletvekiliyle ben adayım dedim, tanıştık. Yalnız genel başkanımızla tanışma şansımız olmadı. Eğer vekil olursak inşallah o şansı da yakalarız.
Nilgün Hanım, İYİ Parti'den milletvekili aday adayı olarak merak ettiğim bir konu sizin Millet İttifakı'na bakış açınızdır. İttifaktan beklentileriniz nedir? İmamoğlu ve Yavaş figürlerinin ön plana çıkarılması konusu ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Millet İttifakı bana göre halkın sesi, tüm görüşten olan siyasilerin birleşerek altılı masayı oluşturması, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu'nun, Cumhurbaşkanımızın destekçi olması ülke adına insanlarda daha bir güven oluşmasına neden oldu bence.
Nilgün Hanım, bugün seçim sürecinde oluşan ittifakların hangisi daha güçlüdür sizce?
Millet İttifakı. Cumhur İttifakı'ndansa Millet İttifakı daha önde bana göre halkın sesi olacak. İnsanları dinliyor. Deprem anında 11 ile gidenleri de gördük, gitmeyenleri de gördük. Sonrasında içlerine aldıkları siyasi partiler oldu. Zaten onlara Millet İttifakı'na sıcak bakanlar aynı sıcaklıkla onlara o gözle bakmıyor.
Bugün Meral Akşener'in HDP konusunda belirli bir çizgisi var. Aynı çizgiyi biz ittifakın diğer üyeleri için var olduğunu göremiyoruz. Sizce İYİ Parti için bu çizgiler ne kadar önemli?
HDP bizim kırmızı çizgimizdir. Biz Türk'üz. Şimdiye kadar nice kanlar aktı, nice gençlerimizi bu toprağa verdik. Türk bayrağı kolay kazanılmadı, bu vatan kolay kazanılmadı. Hiçbir çapulcuya da teslim etmeyiz. Tabii ki ben de aynı fikirdeyim. Meral Başkanımız.
Nilgün Hanım, bugün İYİ Parti'de gözlemlediğim ve kendim için hatta not aldığım bir özellik var. İYİ Parti'de vatandaş faktörü çok önemlidir. Yani İYİ Parti için vatandaş her şeyden önce geliyor. Hatta geçenlerde İl Başkanı Osman Kendir, milletvekili adaylarımız 5 sene boyunca seçim kampanyasındaki gibi çalışacaklar diye söz vermesi de takdir ediciydi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Güzel. Bunun altına imza atarım. Öyle olması gerekiyor. Yani vekil seçildiği zaman gidip mecliste Ankara'da olmasındansa nereden seçildiyse tabii ki o seçildiği yerde çalışması, insanların derdini dinlemesi, sorunlarına odak olması gerekiyor.
Nilgün Hanım, bugün dünyanın her yerinde basın dördüncü hükümet olarak kabul görüyor. Ama nedense bugün Türkiye'de basın bir sıra sınırlamalarla dar bir çerçevede faaliyet göstermek zorunda kalıyor. Böyle olunca basın basın olmaktan çıkıyor ve geriye sadece reklam ve PR platformu gibi bir şey kalıyor. Bu yönde parti olarak çalışmalarınız var mı?
Basın yayını açmak için ben Tansu Çiller zamanı, Ecevit, Demirel, Türkeş zamanında çocuktum o dönemlerde. Karikatürleri çizilir, siyasi parti liderleri taklit edilir. Basın istediğini eleştirir, çıkar, konuşurdu. Şu son 2002'den sonra basın maalesef taraf değilse bertaraf oldu. Bunun önüne geçeceğiz. Basın özgürlüğünün önüne hiçbir kuvvetin geçmemesi gerekiyor. İnsanlar, basın halkın içinde olacak, siyasetin içinde olacak, insanların içinde olacak. Yanlış görüyorsa tabii ki eleştirecek, haber yapacak. Yeri geliyorsa benim de yanlışım varsa, ben de yani vekilsem veya etiketim neyse artık, başkan, cumhurbaşkanı neyse beni de eleştirebilmeli. Basın özgürlüğü ön planda olacak.
Bugün bir acı manzarada basının küçücük ilde parti yandaşları olarak algılanmasıdır. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Millet İttifakı'nda parti gündemi sıcak tutulmayacak. Yani altı liderin kurmuş olduğu politikayla Türkiye yönetilecek. Onlar da zaten basının susturulması, yandaş değilse dışa itilmesinden rahatsızlar. Mobbing yapılıyor bana göre basına. İnsanlar sindiriliyor, ötekileştiriliyor. Bunun önüne gerekli yasal çerçevede ne yapılması gerekiyorsa elimizden geleni yapacağız. En basitinden Yalova'dan size örnek vereyim. Üniversite var. Üniversitenin laboratuvarı yok. Öğrenci var, öğretmen yok. Eğitim maalesef Türkiye'de bitirmiş durumda. Özellikle eğitime önem vereceğiz. Bizim çocukluğumuzda meslek liselerine sınavla girilirdi. Şimdi hiçbir yere giremeyen, hiçbir yerde okuyamayan, tutunamayan çocukları meslek liselerine yönlendiriyorlar. Otursun çocuk baksın. Yani biz Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda, kurduğu ülkede, yürüdüğü yolda yürümeyi hedef edinmiş kadınlarız. Biz Cumhuriyet kadınıyız. Cumhuriyetimize sahip çıkmazsak bizim sonumuzda İran'daki kadınlar gibi olacağı şüphesizdir.
Nilgün Hanım, milletvekili olursanız Yalova için neleri yapmayı düşünüyorsunuz?
Yalova için yapacaklarım imar planı, turizmin gelişmesi, derneklerin eğitime katkıda bulunması, demokratik hakların, hukukun, yargının, adaletin bağımsızca temin edilmesi adına elimden geleni yapacağım.
Sayın Meral Akşener'in önderliğinde Türk ufkuna bir umut olacağım. Sadece Yalova için değil, Türkiye'nin sesi olacağım.
Teşekkür ederim Nilgün Hanım.
Ben teşekkür ederim.